Herkese merhabalar. Görmüş olduğunuz yakanın dikimini sizlere basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. En son bitmiş haline cırt bant diktim. Onu da bir sonraki resimde görmüş olacaksınız. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle bu şekilde 2 adet pat parçası ütüledim. Birer santim içerisine kıvırdım. Patımın genişliği 12 santim, uzunluğu da istenilen ölçüye göre değişmiş olacak. Gördüğünüz gibi 1 santimden iki tarafı da ütüledim. Ve bu şekilde iki tane parça hazırladım. Benimkinin uzunluğu 25 santim ama dediğim gibi siz istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Yaka bandı için de 14 santim genişliğinde ve yaka çevresi uzunluğunca bir parça kestim. Bu şekilde dikdörtgen parça kestim ve ikiye katlayıp ütüledim. Bu benim ön bedenim. Ön bedenimin ön ortasından aşağıya doğru uzunca bir çizgi çektim ve yaklaşık 3 santim kadar kesiyorum. Daha sonra bu görmüş olduğunuz yaka parçamı bu şekilde dikiyorum, overlock çekiyorum ve pat parçalarımı da gördüğünüz gibi dikiyorum. Diğer pat parçasına da aynı işlemi uyguluyorum. Diktikten sonra bu şekilde gözüküyor. Ben direkt overlock makinesiyle diktim. Bu arada sadece patımın üst kısmını dikiyorum. Alt kısmı dikmedim. Açık kalacak. Orayı şimdi daha net göreceksiniz. Bu kısmı dikmedim. Ve yakamın orta noktasını buluyorum. Zaten ütüyle kırmıştım orayı. Ve patımın geleceği boy kısmını ayarlıyorum bu şekilde. Patın bir kısmını sağa doğru, yani açık olan kısmını sağa doğru, diğerini de sola doğru denk getirip bu şekilde koyuyorum. Şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Açık olan kısmı biri sağa bakarken diğeri tam tersi tarafa bakacak. O şekilde işaret aldığım yere yerleştiriyorum ve 1 santimden dikiyorum. Gösterdiğim kısımdan dediğim gibi 1 santimden dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde gözükecek.
Diktikten sonra pat parçalarını kolay yerleştirebilmek adına bu orta noktadan bir üçgen çizgi çiziyorum. Üçgen çiziyorum. Bu şekilde. Ve daha sonra ön ortadan kesimimi yapıyorum. Dediğim gibi bu kısmı gidebildiğim yere kadar gidiyorum ve üçgen olarak kesiyorum. Patın daha iyi dönmesini sağlamak açısından ve içe yerleşmesini sağlamak açısından. Kestikten sonra yakayı ütülediğim yerden ikiye katlıyorum ve diktiğim patı bunun içerisinden geçirip o şekilde dikiyorum. Birer santim paydan içeri alarak bu şekilde iğneleme işlemi yapıyorum. İğneledikten sonra gösterdiğim yerden dikiyorum. Burada tel alabilirsiniz dikişin iki tarafı da daha düzgün olsun diye. Aynı işlemi diğer tarafa da yapıyorum. Yakayı ikiye katladım ve gördüğünüz gibi patımın en yüksek kenarını yakaya denk getirdim. Daha öncesinden de ütüleme işlemi yaptığım için bu aşama kolay oldu. Bu şekilde yerleştirip dikiyorum. İlk önce tel aldım ve sonra dediğim gibi gösterdiğim yerlerden dikme işlemini yaptım.
Önden ve arkadan bu şekilde gözüküyor bittikten sonra. Diğer tarafa da aynı şekilde dikiş gidiyorum. Yaka patım tamamlanmış oldu bu şekilde. Şimdi burada kalan açıklığı dikelim. Overlock dikişi gitmiştim. İçerisine kıvırmadan ben direkt bu şekilde yakamın kenarından şöyle bir milim kadar dikiş gidiyorum. Ve bu şekilde yakamı da temizlemiş oluyorum. En son bitmişi bu şekilde. Ben şimdilik iğneledim. Burayı isterseniz düğme, isterseniz cırt cırt benimkisi gibi, isterseniz de çıt çıt basabilirsiniz. O yüzden kararı size bıraktım. Ben bu şekilde çok beğendim. Gerçekten duruşu da gayet güzel oldu. Sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın.